Evet, süpermarkete gittiniz. Hangi çayı alayım, niçin? Gül çayı yüksek frekans için ve enerji vermesi için. Kiraz sapı yağları ödemi atmak için. Yasemin aynı şekilde metabolizma. Defne evi arındırma. Lavanta uyku sorunu. Keten tohumu. Bu tabii ki çay değil. Bu kadınlar östrojen için süper süper anti-aging. Hatmi çiçeği, ne bileyim, içmem öyle şeyler hatmi. Bilmiyorum, onu da siz bulun. Lemongrass, bu da iyi. Bu da iyi yani her şey için. Zencefil zaten kadın erkek herkes kullansın. Beyaz çay da çok faydalı bu arada. Beyaz çay da bağışıklık, immün için. Bu mide için rezene. Böyle arkadaşlar.